Değerli dostlar, merhabalar. Bir kitabevi işletiyorsanız, kitap kurduysanız eğer kesinlikle kitaplığınız arkada görmüş olduğunuz gibi olmasın. Muhakkak bir tertip, düzen oluşturun. Tabi bunlardan çok çok daha önemlisi illaki bir okuma planınız olsun. Aranızda beni yakinen tanıyanlar illaki vardır. Onlar da gayet iyi bilirler. İş yerim toplamda 8-10 metrekare kadar bir yer ve artık kitap koymaya yer kalmadı desem yeridir. Hatta yakında bana bile yer kalmayacak. Hal böyleyken çok satacağına inandığım herhangi bir kitaptan yüksek adet doğal olarak alıyorum. 5-10 tanesini iş yerinde bırakıyorum. Geri kalanını eve getiriyorum. Çok adetli alıp eve getirdiğim ve tabiri caizse peynir, ekmek gibi satan bir kitabı size tanıtmak istiyorum. Müthiş Psikoloji. Hayır diyebilme sanatı. Sınırların kadar özgürsün. Destek Yayınları tarafından basılmıştır. Bu eserimiz türü de kişisel gelişimdir. Tavsiye edilen perakende satış fiyatı da oldukça ekonomiktir. Diğer kitap fiyatlarına göre kıyasladığımız zaman 23 TL. Hemen size şöyle yakından göstereyim. Videoyu burada dondurabilirsiniz. Bu arada videomuza bir beğeni bırakarak destek verirseniz sevinirim. Eserimiz 150. baskıyı gördü. Müthiş Psikoloji. Dikkatli okurlar belki yakalamışlardır. Kitabın ön yüzünü tekrar size şöyle yakından gösteriyorum. Arkayı da tekrar gösteriyorum. Eserimizin dikkat ettiyseniz yazarı yok. Ne ön kapağında ne de arka kapağında herhangi bir yazar ismi belirtilmemiş. Şimdi buradan küçük bir araştırmaya gireceğinizi tahmin ediyorum. Tabii ki ben de küçük bir araştırmaya girdim. Eserimizi bir yazarlar ekibi değerli dostlar kaleme almışlar. Kendileri isimlerini açıklamak istemiyorlar. Fotoğrafları vesaire falan yok. Bir ekip olduğunu söyleyebilirim sizlere. Kimliklerini gizlemek isteyen bu ekibimiz Sigmund Freud, Farabi, Kemal Sayar gibi yerli, yabancı birçok psikoloji ve ruh bilimi üzerine kitap yazan yazarların kitaplarını tabiri caizse yalayıp yutmuşlar. Daha sonrasında kendi aralarında bir karara varıyorlar. Biz bir kitap yazalım ve insanlara bu kitabımızı okutalım sloganıyla yola çıkmışlar ve elimizde görmüş olduğunuz Müthiş Psikoloji kitabı bu düşünceyle bu yazar ekibi bir araya gelerek oluşturulmuştur. Hemen arka tanıtım yazısına geçiyorum. Gerçekten özgür müsünüz? Dilediğiniz zaman dilediğiniz yemeği yiyebiliyor olmak mıdır sizce özgürlük? Toplumsal hiçbir baskı hissetmeden içinizden geldiği gibi giyinebiliyor olmak mı yoksa?
Canınızın istediği saatte uyuyup, canınızın istediği saatte uyanarak, yine canınızın istediği saatlerde istediğiniz kadar çalışarak ihtiyacınız olan parayı kazanabilmeniz mi? Bir hafta sonu tatilinde cep telefonunuzu kapattığınızda mı özgür hissediyorsunuz sadece kendinizi? Hayatınızla ilgili her kararınızı sadece kendinizi düşünerek mi alıyorsunuz? Kaderinizin ipleri tamamen sizin elinizde mi? Başkalarının sizden yararlandığını düşündüğünüz oluyor mu? Kaybetmekten korktuğunuz insanlar yok mu? Değişmeye ne kadar açıksınız? Can alıcı birçok soruyla devam ediyoruz. En azından yumurtayı nasıl yemekten hoşlandığınızı düşünün. İlle de rafadan mı yoksa bugünlük de böyle olsun ne fark eder ki dediğiniz olur mu? Önemsiz gibi görünen bu küçücük ayrıntıların mücadelesi içinde silinip gider sizi siz yapan sınırlarınız. Çünkü özgürlük sandığınız gibi sınırsız olmak demek değildir. Tam tersine net ve güçlü sınırlara sahip olabilmenizle ilgilidir. Diğer bir deyişle hayır diyebildiğiniz ölçüde özgürlük alanınıza sahip çıkarsınız. Gerçekten de yaşadığımız hayatta özellikle yakın çevremize bazı konularda hayır diyebilmek pek kolay olmuyor. Hayır diyebilme sanatı sınırlarınızı doğru çizerek kendinize geniş bir özgürlük ve özgüven alanı yaratmanın incelikleriyle dolu duyarlı bir rehber demiş ekibimiz Müthiş Psikoloji eserimizin arka tanıtım yazısında. Eserimizin dostlar toplam sayfa sayısı 173'tür. Toplam 4 bölümden oluşmaktadır. Her bölüm içerisinde tabii ki birçok ana başlıklarla konular özetlenmiş. Mesela sayfa 144'te de Reşat Nuri Güntekin'in güzel bir aforizmasıyla karşılaştım. Biz hayır demeyi, işim var demeyi, olmaz demeyi beceremeyen insanlarız. Yorgunluğumuz bitmez bizim demiş Üstad Reşat Nuri Güntekin. Korku ve kaygı dolu olanlar mesela. Sınırlarınızı koruyamayanlar. Kimler hayır diyemez? Mesela Gayle Forman demiş ki, bazen seçim yaparsın, bazen de seçimler seni olduğun kişi yapar. Biraz daha ilerilere gidelim. İş hayatıyla ilgili bir bölümümüz var. Değerli dostlar, sizin için hayır demek kusursuzlukla eşdeğer mi? Geçmiş deneyimlerin esiri mi oldunuz? Zihninizi susturamıyor musunuz? Aşırı düşünmede kendimize hayır demekte zorlandığımız şeylerden biridir. Yapılan çalışmalara göre gün boyunca zihnimiz ortalama 70.000 düşünce üretiyormuş.
Nasıl hayır dersiniz kitabımızın son bölümlerine doğru şu şekilde siyah bir sayfayla karşılaşıyoruz. Bakalım hemen. Dünyanın en güçlü adamına hayır demek kolay bir iş değildir ama bazen de o üstün kişinin saygısını elde etmenin tek yolu haddinizi aşmaktır. Kısacası onun gözüne batmak, dikkatini çekmek. Şablonlardan kurtulun demiş burada. Birçok öğüdümüz var hayır dememiz hususunda. Bir şey rica edildiği için, birisi yardımına ihtiyacım var dediği için, çıkıntılık yapmamak, uyumsuz olmamak için gibi otomatik düşüncelere bırakın demiş. Önceliklerinizi belirleyin. Hayattaki önceliklerimizi belirlersek bunların dışında kalanlara gülümseyerek hayır demek daha da kolaylaşır. Acaba aramızda bu videoyu izleyenlerden kimler gerçekten hayır diyemiyor? Videomuzun altına yorum olarak yazarsanız sevinirim. Günlük hayatta çevrenize, yakın dostlarınıza hayır demekte zorlanıyorsanız ki bunun haricinde az önce de saymış olduğum gibi birçok konuda öğüde, yol göstermeye ihtiyacınız varsa kişisel gelişim türünde bir yazar ekibinin yazmış olduğu Müthiş Psikoloji, Hayır Diyebilme Sanatı, Sınırların Kadar Özgürsün eserini bence muhakkak değerli dostlar en yakın zamanda temin edip okuyun. Dostlar, bir bölüm çok dikkatimi çekti. Bu videoyu hazırlarken bu arada ben de eseri okudum. Sayfa 96'da çok güzel bir nasihat var. Çok dikkatli dinlemenizi rica ediyorum. Aptallar kapıdan içeri hızla dalar. Çünkü budalalık her zaman kabak gibi ortadadır. Onları her türlü önlemden azade kılan aynı basitlik çuvallama halinde her türlü utanmadan da mahrum eder. Fakat sağduyu kapıdan her zaman ihtiyatla girer. Onun öncüleri tedbir ve dikkattir. Siz tehlikesiz bir şekilde ilerleyesiniz diye onlar önden girip içeriği kolaçan eder. İleriye doğru atılan her düşüncesiz adım ancak tedbir sayesinde tehlikeden arınmış olacaktır. Ancak bazı durumlarda şans da yardımınıza koşabilir. Şüphelendiğiniz yerde tedbirli adım atın. Tedbirler mekanı kollarken bilgelik daima dikkatle ileriye doğru adım atar. Bugünlerde insan ilişkilerinde beklenmeyen uçurumlarla karşılaşmak mümkün olduğu için her adımı dikkatle atmak gerekir. Anneannemin de özellikle ikili ilişkilerle ilgili çok güzel bir nasihatı vardır. Onu da size aktarıyorum. Akışa göre bakış. Değerli dostlar, videomuza beğeni bırakarak kanalımıza abone olarak destek vermeyi unutmayalım. Bir dahaki kitap incelemesi videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.